Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok çok iyiyim. Ee, evdeyim bugün. Ee, biliyorsunuz bizde söylemişimdir birkaç kere mutlaka. Ee, kamudakilere dönüşümlü çalışma var. Bir gün evden çalışıyorum, bir gün iş yerine gidiyorum. Ee, bugün evden çalışma günüm ama hazırlandım gördüğünüz gibi. Ee, hazırlandım. Şöyle <laughs> altın pijama hala çaktırmıyorum. Ee, bir tane toplantı var. Toplantı değil aslında. Bir tane projenin sunumu var. Ee, ona katılmam gerekiyor. O yüzden erkenden kalktım. Ee, kahvaltımı falan yaptım. Ee, mutfağımı toparladım şöyle hızlıca. Ee, çayım hala kaynıyor. Ee, çay alacağım bir tane. Ondan sonra toplantıya katılacağım. Ee, böyle toplantı kaç saat sürer? Şu an saat on kırk beş. on beş dakika sonra başlayacak. Ee, on birde başlar. Sanırım bir iki saat kadar sürer diye düşünüyorum. Ee, ondan sonra artık tekrar sizinle görüşürüz. Evet, şöyle çayımı falan aldım. Defterim, kalemim, kalem kutum. <laughs> Kalem kutu taşımayı çok seviyorum bu arada. Ee, her şeyim hazır. Bilgisayarımı da açtım. Toplantı linkini de açtım. Bekliyorum. Birkaç dakika sonra herhalde başlar. Umarım çok güzel geçer. Ee, toplantıdan sonra görüşürüz. Tekrardan merhabalar. En son sizinle toplantıya girerken görüşmüştük. Ondan sonra yok oldum bir süre. Saat şu anda e, beş buçuk, altıya geliyor. Ne yaptım? En son dediğim gibi toplantıya girerken çekmiştim. Sonrasında o toplantıdan farklı iki tane daha toplantı çıktı. Ee, onlar plansızdı. Bir anda e, hadi acil bir iş var, to-, e, bağlanmanız lazım falan filan oldu. Ee, öyle üst üste üç tane toplantı beni çok bunalttı. Daraldım bir anda. Ee, kahve falan da içemedim. Öyle oturduğum yerde, e, hani çektim ya size, böyle üç dört saat orada oturmuş oldum yani hiç kalkmadan. Bayağı bir bunaldım o yüzden. Sonra, e, biter bitmez bilgisayarı kapattım. Hemen mutfağa geldim, yemek yaptım. Sonra kendimi dışarı attım. Yemek bile yemedim yani.
Böyle biraz yürümek istedim. İyi geldi. Şu an biraz açıldım yani. Daralmıştım. <laughs> Böyle üst üste şeyler olunca daraldım. Ama yürüyüş iyi geldi. Burada böyle e, bir tane yürüyüş yolu gibi yer var. Stat var. Stadın etrafında böyle e, yürüyorum. Yürümek istediğim zaman. E, orası güzel oluyor yani. Tam yürümeye müsait bir yer. Orada böyle yarım saat kadar yürüdüm. E, sonra gelirken de markete uğradım. E, bu aralar böyle yürümeye çalışıyorum. Günde bir saat, yarım saat işten geldikten sonra ne kadar enerjim varsa e, orada o şekilde yürüyorum. Hem e, şu kapanmadan dolayı e, uzun süre böyle evde takılı kaldık, e, hareketsiz kaldık. E, böyle bir sağlık açısından hem de birazcık kilo vermeye çalıştığım için e, iyi oluyor. Biraz da etkisini hissetmeye başladım açıkçası. Ee, bir de bu arada şeyi söyleyeyim. Ee, birkaç videomda böyle kilo vermeye çalıştığımı söylediğimde zaten senin kilon yok ki, e, zaten zayıfsın, <laughs> niye kilo vermeye çalışıyorsun, böyle iyisin falan diyorsunuz. Teşekkür ederim öncelikle. Ee, yani bunu kötü bir şey diye algılamıyorum tabii ki ama şöyle bir şey var. Herkesin kafasında böyle kendini e, konumlandırdığı bir ideal kilosu var. Kendini görmek istediği gibi kilosu var. Kimi altmış kiloda mutludur. Okey, hiç sıkıntı değil. Kimi elli kiloda, kimi kırk beş kiloda kendini mutlu hissediyordur. Bu tamamen kişinin kendini görmek istediği şekli. Ben de kilolu olmadığımı biliyorum tabii ki de. Aa, çok şişkoyum, kilo vermem lazım falan demiyorum. Normal olduğumu, kilolu olmadığımı, standartlara uygun olduğumu farkındayım. Ama dediğim gibi böyle birkaç kilo fazlam olduğunu hissediyorum. Bu arada tartı resmini de koyacağım bu klibin sonuna. Sabah tartıldım elli üç nokta sekizim. Benim kafamda e, kendimi <laughs> görmek istediğim kilo kırk dokuz ile elli arası. Ben ellinin üstüne çıktığım an e, bende böyle sinyaller yanmaya başlıyor. Onda niye diyeceksiniz? Çünkü şöyle oluyor. E, bir kilo, bir kilo, bir kilo, bir kilo, bir iki, bir iki, bir iki. E, bir bakıyorsun altmış kiloya dayanmışsın ki benim daha önceden yaşadığım bir şey. Ben elli dokuzları görmüştüm öncesinde. Artık altmışa yaklaşınca ne oluyor falan demiştim. O da şöyle oluyor işte. Bir kilodan ne olacak, bir kilodan ne olacak diye diye bir iki bir iki her iki üç ayda bir, bir kilo bir kilo ala ala elli dokuzları görmüştüm. Sonrasında vermesi zor oluyor. O yüzden böyle önceden önlemini almaya çalışıyorum. Bu kadar uzun uzun anlattım yine ama ben bir şeyi kısa anlatamıyorum arkadaşlar. İlla ki böyle e, tarihinden <laughs> itibaren başlayıp ayrıntısıyla anlatmam gerekiyor. Huyum böyle. Ve kısadan kesmeden anlatamıyorum. İlla uzun uzun açıklaya açıklaya anlatmam lazım kendimi. Neyse, çok terledim. Duşa gireceğim. Sonrasında yemek yapacağım. Hem size aldığımı, marketten aldıklarımı göstereyim. Hem de yaptığım yemeği göstereyim. Sonrasında ben bir duş alayım, rahatlayayım.
Evet, gelirken BİM'e uğradım. Birkaç eksik vardı, onları alayım dedim. Hemen onları göstereyim size. Kısa bir alışveriş zaten. Şöyle soda aldım. Altılı sade. E, altılı bunu aldım. Normalde öz kaynak alıyordum BİM'den ama onun altılısı yoktu. Böyle yirmi dörtlü falan vardı. Onu taşımak istemediğim için böyle altılı aldım. Bir tane yurdum salça aldım. Şöyle selpak aldım. Çanta boy. Yoktu evde, bitmişti. Bundan aldım. Şöyle e, Kebir'in kolot peynirinden aldım. <laughs> Trabzon'u özledim sanırım. Trabzon yazısını görünce direkt aldım. Biraz Trabzon'u özlemiş olabilirim. Bir de çorap aldım. Şöyle pantolon boy. Aldıklarım bu kadar. Burası kırk beş lira falan tuttu sanırım. Yemek yaptım demiştim. Onu da göstereyim hemen. En kolayından, en basitinden, en sağlıklısından şöyle bir kabak yemeği yaptım. Bunu da birazdan ısıtıp yerim. Çok seviyorum kabak yemeğini. Gerçi yeşil olan her şeyi çok seviyorum. Evet, duşa gireyim çıkayım, birazdan yemek yerim. Evet, banyomu yaptım, yemeğimi yedim. Kendime geldim. Şimdi tabii ki de bir kahve zamanı. Bir yorgunluk ve keyif kahvesini bence hak ettim. Bugünkü ilk kahvem bu arada. Benim için bir rekor. Ben üç dört tane kahve içen biri olaraktan saat yediye geliyor ve ben daha kahve içmedim. Aa, kahve makinem bozuldu. Aa, aa, ne oldu? Nazar ettim kahvemi ya, makinemi ya. Çok güzel, çok güzel dedim. Islak diye mi acaba? Yapma bana bunu ya. Merkür retro musun? Nesin? Her şey bozuluyor zaten. Heh, bozulma, tamam mı? Ay iyi bari. Bir an var ya, ne kadar üzüldüm. <laughs> Kahvesiz. Neyse, sodamı da koyayım. Şu retro olaylarını falan biliyor musunuz? Takip ediyor musunuz? Burçlar, retrolar, Merkürler. Gerçekten de yani oluyor. Bilmiyorum öyle düşündüğümüz için mi ama mesela şu an retro zamanı gerçekten aksilik üstüne aksilik yaşıyorum yani. Neyse. Ben şunu göstereyim size. Şu Züber'in lokmalarından aldım. Fındık kaplı yer fıstığı ezmeli meyve topu. Bunlar çok güzel. Ee, bunun bir tanesi de kırk beş kaloriymiş. Yani çok güzel, çok düşük kalori bence. Dikkat ediyorsanız, diyetteyseniz falan bakabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Çok da lezzetli, böyle içi dolgulu falan. Bayağı lezzetli.
Evet, kahvemi yapayım. Şöyle birazcık keyif yapayım. Oh, vallahi mis gibi oldu. Vallahi bol köpüklüsünden mis gibi oldu. Bana afiyet olsun arkadaşlar. Ay, saçlarımın haline bak. Kamerayı açınca fark ettim ne kadar kötü olduğunu. Saçlarımı havluya sarmıştım. Sonrasında açtım, öyle kurutmadım. E, taradım sadece. O yüzden böyle bir değişik görünüyor. Şekilsiz <laughs> görünüyor. Çok üşendim saçlarımı kurutmaya. Zaten çok geç kuruyor. O yüzden dedim hiç uğraşamayacağım. Bayağı da bir koltukta oturuyorum burada. Haberleri falan izledim. Ee, öyle oturdum yani, kahvemi falan içtim, dinlendim. Bayağı bir kendime geldim. Bu arada deli gibi de yağmur yağıyor. Yani böyle camlar yıkanıyor resmen. Camları silmeyi düşünüyordum. İyi ki silmemişim. Ondan zaten ne zaman silsem ikinci günü yağmur yağıyor. Dün bir niyetlenmiştim. Ve işten geldikten sonra silerim demiştim. Ama yok yani, iyi ki de silmemişim. Şu an berbat durumda olacaklardı. Neyse, e, makineye çamaşır attım. Onlar yıkanıyor, renkliler. Onları asarım, sonra artık otururum. E, benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere burada veda edeyim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.